Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bu videomuzda YKS tercih sonuçları, yani üniversite sonuçları ne zaman açıklanacak, üniversite kayıtları ne zaman başlayacak ve yurt başvurusu ne zaman, onlardan bahsedeceğim. İlk olarak geçen sene üniversite tercihleri 4 Ağustos'ta sona ermiş ve 13 Ağustos'ta, yani yaklaşık 9 gün sonra sonuçlar açıklanmıştı ve bir hafta sonra da 19-23 Ağustos tarihlerinde üniversite kayıtları alınmıştı. Bunun dışında KYK yurt başvuruları 20-24 Ağustos, yani üniversite kayıtlarının başlamasıyla birlikte yapılmıştı. 2025 üniversite kayıt tarihleri ise açıklandı. E-kayıtlar 1-3 Eylül tarihlerinde, yüz yüze kayıtlar ise 1-5 Eylül tarihlerinde olacaktır. Buna paralel arkadaşlar, üniversite tercihlerinin 13 Ağustos'ta sona erdiğini düşünürsek bir hafta sonrasında 20 Ağustos'tan sonra açıklanabilir. 20-25 Ağustos tarihlerinde muhtemel açıklanacaktır. Benim tahminim 24 Ağustos günü açıklanabilir. Siz de tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca dediğimiz gibi KYK yurt kayıtları ise Eylül'de başlayacaktır. Çünkü üniversite kaydınız olmadan KYK yurt başvurusu başlamaz. Bu nedenle öncelikle üniversite kayıtları başlayacak. Sonrasında KYK yurt başvuruları olacaktır. O da muhtemel 1 Eylül'den sonra başlayacaktır. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Üniversite kayıtları ve yurt başvuruları Rehber Hocam YouTube kanalında olacaktır. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.